Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere küçük bir model yapacağım. Çıtı pıtı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuzuncu zürafada olacak arkadaşlar. Araları sekiz, sekiz, dokuzuncu da sinek kanadı olacak. bir, iki, üç, dört. Bu sonuncu. Bunun yanında küçük bir pırpır yapacağım. Aynı yuvaya. Küçük bir pırpır. Sinek kanadının yanında. Arkadaşlar buna benzer, bunun gibi olacak. Daha önce yapmışım. Elimde biraz toplanmış. Bir tane daha yapayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dokuzuncu da pırpır yapacağım. Bir küçük pırpır. Başı geçeceğim. Geri aşağı aynı yuvaya. Sinek kanadı. Böyle arkadaşlar dört kere yukarı gelip gideceğim. Sinek kanadı olacak. Ha, bu üçüncü. Bu son dört. Dört kere yukarı gittim. Yanında küçük bir pırpır. İki tane yaptım. Şimdi başına başka renk koyacağım pırpır. Model bu, basit. Ama çok güzel. İğnemi getireyim. Bu pırpırın sinek kanadının en başına takacağım. Üç tane küçük pırpır yapacağım. Üç pırpır. En başa üç pırpır. Sinek bir pırpır aşağıya yapmıştım yuvaya. Bunun başına da üç pırpır. Arkadaşlar model böyle basit ama güzel.
Sade. Üç küçük pırpır. Bu pırpırın başına. Şimdi buraya geçiş yapacağım. Böyle katlayın arkadaşlar. Böyle takın. Sonra kesersiniz arayı. Üç pırpır. Yine. Arkadaşlar baştaki pırpıra ben sıkı olsun diye, sağlam olsun diye üç kere, iki kere dolanıyorum. Ortadakine bir kere dolanıyorum. Ortalar bir şey olmaz. Baştaki kesim yerlere iki kere dolansanız böyle çok iyi olur. Bitti. Şimdi keseyim. Modele bir bakalım. Ben çok beğeniyorum. Siz de beğenirsiniz. Böyle oldu. Çok güzel oldu. Ütü mütü icap etmez ama ütü bu ipi bu ipe ütü iyi gidiyor. Kalıp gibi duruyor. Böyle. Daha önce de yapmıştım bu yazmayı. Sade, güzel, mor bir yazma yaptım ben. Böyle. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun.